Merhaba oyun severler. Hepinize saygılar, sevgiler. A C Shadows dünyasında birlikteyiz. Bu videomuzda Kuji Kiri en kolay nasıl yapılır? Bunun püf noktası nedir? Bunu paylaşacağız. Kuji Kiri'ler Master puan verdiği için önemli. Ve de rank atlamamız için de önemli olduğundan es geçilmemesi gerekiyor. Ve de bu püf noktası birlikte çok kolay olacak. O yüzden de bunları atlamadan yapmanızı öneririz. Normalde buraya oturduğumuzda kendimiz yapmamız gerekirken, misal Kujikiri başladığında ekranda işaretler çıkıyor. Hangi tuşlara basmamız gerektiğini ve bunları sırasıyla şu şekilde karıştırmadan basmamız gerekiyor. Belki de bunun bir ritmi var. Bu ritmi oturtmamız gerekiyor. Fark ederseniz yavaştan yavaştan hızlanıyor. Ardından da zaten işaretçiler de ekrandan kaybolacak. Onu da ezberlememizi istiyor. O süre zarfı içerisinde hatasız bir şekilde yapmamız gerekiyor. Döngüyü tamamladığımızda da puanı alıyoruz. Şu anda işaretçi yok mesela, gördüğünüz gibi.
I am benevolent to both my inner and outer world, like my father.
Peki bunun kolay bir yöntemi var mı? Ki şu anda biz yaptık. Hiçbir tuşa basmadık. Hiçbir tuşa basmadan kendi kendisine yaptı. Kendi kendisine yapması için menüye giriyoruz. Menüden Sistem, Sistemden Options, Options'tan Gameplay, Gameplay'de de şu Quick Time Events dediğini auto yapmanız gerekiyor oyun severler. Eğer ki bunu auto değil de şunlardan bir herhangi birisini seçerseniz sizin basmanız gerekiyor. Birisinin zamanlaması daha zorken diğerinde biraz daha kolaylaştırılıyor ama auto'ya aldığınızda Kujikiri'leri tıkladığınız anda otomatik bir şekilde döngüyü tamamlıyor. Bu da bize çok büyük bir avantaj sağlıyor. Hani beleşten master puanı almış gibi bir şey oluyoruz. Dolayısıyla bunu auto'ya alın, oturun, sit dedikten sonra Kujikiri başlasın, siz joypad'i bırakın, seyredin ya da başka işlerle meşgul olun oyun severler. Diğer videolarımızda görüşmek üzere, esenlikler diliyorum. Hoşça kalın ve de her daim sevgiyle kalın.